Merhaba, bak YouTube kanalı önerin nedir?
Evet.
Yani şimdi sana şunu söylemek istiyorum. Bana bir itirafta bulun.
İtirafta bulunayım. Ee, sevdiğim bir kızın itirafında bulunayım o zaman. Sevdiğim kız biliyor da fazla bilmiyor ne kadar sevdiğimi. Ben şöyle söyleyeyim. Ee, kimseyle o kadar onu o kadar sevmemiştim. Birisini sevmeye kalksam e, kim yani sevmeye kalksam hep üzüldüm. Hep arkadaş oldum. Ee, birisiyle çıkmaya denesem, onu sevdiğimi söylesem ters tepki aldım. Ee, yine bunu söyle, söyle- söyleyeceğim yani ama yine de aynı tepki alacağım. O yüzden korktuğum için söyleyemiyorum. Ee, ama bu videoyu görür inşallah. Yani görür, yani atarım büyük bir ihtimal. Yani ondan sonra olacağını düşünüyorum. Onu çok seviyorum yani.
Peki böyle e, bir baş harfi ya da o anlayacak bir ipucu verebilir misin bana?
Ben söyle, baş harfini söyleyeyim, E.
E.
Aynen. O anlar zaten.
Tamam, o E şahıs arkadaşı duydun. Artık bir karşılığı gelir.
Aynen.
Yayınlayacağım bunu.
Eyvallah abi. Sıkıntı yok.
Önerin nedir? Bana bir itirafta bulun abi. Ne oldu ya?
Abi yok, ben itiraf onu söyleyemem.
Söyle ya. Söyle. Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın. Bu röportajı da kabul ettin. Hadi bakalım. Ya yüzüne kırmızı siyah bant çekeceğiz. Tamam. Tanımayacaklar.
Ha, heh, öyle olur.
Söyle.
Bir kızı sevgilisinden alıp kendimi kendime çektim. Bir de dün nudelerini aldım. Nude.
Nude?
Ya fotoğraflarını.
Nude derken çıplak fotoğraflarını mı aldın?
Aha.
Oo maşallah.
<laughs>
Teşekkür ediyorum. Yayınlayacağım. Bilginde olsun. Tamam.
Üst şey çekersin siyah falan.
Siyah bantsız yayınlayayım, ne olacak?
Yok abi onu.
Fotoğrafları sil. Şöyle yapalım. YouTube kanalı önerin nedir? İkinci sorum da şu. Bana bir itirafta bulunabilir misin?
İtiraf mı?
Evet.
Düşünüyorum abi. Yok ki abi itiraf.
Geçmişte yaptığın, okulda, orada burada. Sonra kimseye anlatmadın ama sonra anlatıp güldüğün de olabilir. Ya da ailenden gizli.
Ne bileyim, gizli nargile içmişimdir abi o. Ya ailemden gizli alt katta nargile içmişimdir, o başka yok.
Evin altında nargile mi yaptın?
Aynen abi. Amcamların evinde ev boşken. O kadar.
O kadar. Yine temiz bir itiraf oldu.
Aynen abi, o kadar şey değil.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Yayınlayacağım.
Sıkıntı yok abi.
Sağ ol. Merhaba, YouTube kanalı önerin nedir? Bana bir itirafta bulun. Zamanında bir şey yapmışsındır. Kimseye söylememişsindir.
Zorunda mıyım abi ben buna? Şimdi çok kötü şeyler de olabilir.
Sen iste... Yo, geçmişte.
Geçmişte.
Yaptın ama sonra arkadaşlarına söyledin. Öyle bir şey oldu mu?
Kızı çok seviyorum dedim, sonra kızı aldatmıştım. Seviyorum.
Kız hala seviyor musun? Kız bunu biliyor mu?
Bilmiyordur.
Gerçekten mi?
Bilmiyordur.
E peki kızla çıkarken mi aldattın? Niye aldattın?
Çok soğuk geliyordu bana.
O zaman niye çıkıyorsun?
Sevmiştim, güzeldi.
<laughs> Ama sonra aldatma gereksinimi duydun ha?
Güzel kızdı. Aynen. Bunun daha güzel kız vardı.
Yazık. Aha, ondan daha güzel kız vardı. Oğlum küfür yiyeceksin de bak ben. <laughs>
Sıkıntı yok abi.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi.
Yayınlayacağım.
Abone olun abiye. Like atın videoya.
Süpersin. Teşekkür. Merhaba, YouTube kanalı önerin nedir? Bugünkü sorumuz şu. Ya bana geçmişten bir itirafta bulun. Yaşadığın ilginç bir şey. Söylemediğin kimseye.
Kız arkadaşımla birlikte çekirdek kola yapacaktık. Param yoktu. <laughs> Çekirdek çalmıştık. Ondan sonra işte takıldık falan. Ama gerçekten hani bunu kız arkadaşım bilmiyor. Büyük ihtimalle bunu duyduktan sonra öğrenecek yani. İlla ki izleyecek.
Çekirdeğin parasını sonra ödedin mi?
Hayır. <laughs>
<laughs> Ödemedim hala.
Vermedi.
Bari ver ya.
Ödeyeceğiz bir şekilde, hani bollaşınca falan bir şekilde halledeceğiz onu.
Evet. Peki. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Yayınlayacağım.
Sorun yok.
Peki. Merhaba, YouTube kanalı önerin nedir? Bugünkü sorum şu. Bana bir itirafta bulun.
Kurstan kaçıp kavgaya gittim.
Ne zaman?
Bugün.
Daha güncel.
Evet, daha bu sabah.
Ailem biliyor mu? Hiç kimse bilmiyor.
Bilmiyor. Aa, İnşallah öğrenmezler.
Öğrenecekler. <laughs> Video izletmeyeceğim mi?
<laughs> İnşallah izlemiyorlar. Bilmiyorum.
Ama şimdi hani ben kameralar karşısına çıktım anne baba diye böyle bir mevzuyu da artık söyleyeceksin ya.
İnşallah.
Peki kavganın konusu neydi?
Kavganın konusu pek bilmiyorum.
Nasıl ya?
Yani benimle alakalı değil de bir arkadaşımın mevzusuydu.
Kursu astım diyorsun.
Aynen.
Adamsın.
Eyvallah.
<laughs> Yayınlayacağım.
Allah'a emanet.
Merhaba, YouTube kanalı önerin nedir? Ben senden bugün ya bana bir şey itiraf et ya, böyle kimsenin bilmediği.
Kimsenin bilmediği ailemden saklı motor kullanarak arabaya çarptım. Motor kazası gerçekleştirdim.
Ne zaman oldu?
Yaklaşık üç dört ay oldu.
Peki masraf falan filan
üç yüz T L tuttu.
verdin herhalde.
Verdim, evet, kurtuldum.
Ailen öğrenecek.
Öğrensin, sıkıntı yok.
Özür dile ailenden bari.
<laughs> Özür dilerim.
<laughs> Peki teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Yayınlayacağız.
Tamam.
Merhaba, YouTube kanalı önerin nedir? Sorum şu. Bana bir itirafta bulun.
Abi sana şöyle söyleyeyim. Üç tane kızla aynı anda konuşuyordum. Üçünün de birbirinden haberi var. Ve buna rağmen çıkmaya devam ettiler.
Peki hangisi kazandı?
Abi hiçbiri kazanmadı. Hepsine yol verdim.
En son kalan?
En son kalan abi bir kız oldu. Adını vermek istemiyorum. İzler görürsün şimdi olmaz.
Adını vermiyor. Olmaz diyorsun.
Yükselir falan şimdi abi.
Hiç gerek yok mu diyorsun?
Hiç gerek yok abi.
Üç kız aynı anda idare etmek.
Aynen, bir de arada abi dedi ki işte sen bununla çıkıyor musun dedi. Evet dedim, çıkıyorum. İyi tamam çık dedi.
Diğeri?
Diğeri üçünün de birbirinden haberi var abi.
Üçü de birbirinden haberi vardı.
İlkten kavga ediyorlar, ondan sonra birleşiyorlar, birbirlerine kanka kardeş diyorlar. Çok saçma bir şey oluyor abi.
Oha. Vallahi çok saçma olmuş.
Vallahi abi çok saçma oldu.
<laughs> Anladım. Teşekkür ediyorum. Yayınlayacağım.